Galatasaray'la üç maç oynadın, iki galibiyetin var. Fenerbahçe'ye iç sahada favori çıkmadın maçı oynadın, kazandın. UEFA Avrupa Ligi'ni kazanacak kendi sahasında belki Bilbao'ya karşı dört attın, yedi atardın. Trabzonspor'a deplasmanda yenilmedin, içeride yendin. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Ya ne yapmak istiyorsunuz ya? Ya bu kadar olmamalı ya. Galatasaray maçındaki Beşiktaş, Göztepe maçındaki on kişi kaldıktan sonraki Beşiktaş. on kişi kalana kadar hakkını yemem. Tek kale, Muçi'nin direkten dönen topu, Muçi'nin golü, Göztepe'nin bir tane pozisyona girmediği bir bölüm. Ama beni ilgilendirmez. Tayyip Efendi, yapma o faulü. Sana topun başına Romulo geldiğinde Ersin'in olduğu yere uzak köşeye vurur dedim.
Evet. Dedin ki
Ben olsam oraya vururum dedim.
Evet.
Beni dinledi sanki. Vurdu, direkt gol.